Hem videodayım. O arabalar efsane ya. İnşallah gitmez bir daha. Oradan silah al. Bu araba sürülüyor mu? Oha!
Tactical güzel.
Bütün şeyler.
Oğlum sen... Oğlum o çok hızlı ya.
Gel can doldurak. Bekle şu alttaki sandığı açayım.
Kanka geliyorum. Kanka orada adam var, oradan git.
Dur canımı fullleyeceğim ben.
Dönemiyorum lan bu tırlar. Hadi dön.
Geliyor mu?
Gel şuraya gidiyoruz.
Ya can fullüyorum ben ya.
Oğlum bu tır
Aha yayına iki kişi geldi.
çok ya.
Yayına iki kişi geldi. Oğlum şurada sandık var.
Sudan geçmeyi deneyeceğim.
Dur dur şurada sandık var. Arkadaşlar şu an hem videodayım bir de.
Lan! Sudan geçtim. Sudan geçtim. Sudan geçtim.
Vallahi mi? Yayındaki arkadaşlar bir de şu an videodayım.
Geçtim bak.
<laughs> Videodakiler de yayındayım. Geliyorum, ARM var. Ana benzin buldum yerde.
Oğlum bu tır çok yavaş.
Umut yerde benzin buldum. Doldurabiliyorum arabaya.
Güzel.
Şu an elimde benzin var.
Benim benzin bitiyor. Beni alman lazım. Beni alman lazım.
Dur dur ben bu arabayı doldurdum bak. Dolduruyorum. Nasıl dolduracağız? Ana böyle dolduruluyor mu bu? Anan gelsene yanıma bak benzinim var. Nasıl dolduracağım bunu?
Bekle kanka.
Yakıyorum lan ben bir şeyleri.
Yakma lan manyak.
Aha 2-3 yorum geldi. Ne kim?
Yine sudan geçiyor.
Selam yazmış da. Selam kanka mesela bakayım.
Oo, yakıt bitiyor, yakıt bitiyor. Ben indim bu arada.
Kanka nasıl dolduracağım ki bunu?
Ver bakayım, bulurum.
İn sol tıka bas. Kanka ben sol tık değilim ki. PlayStation'dır. Sol tık mouse'um da var.
Bilgisayar değil. Kola göre tabii.
Mouse'um da var. Tamam ben mouse da var da fare. Ondan yapıyorum şu an. Anladım nasıl. Tamam R2 ile Umut.
Tamam kanka.
Arabanın yanına gelip R2'ye basacaksın. Oha çok bir de çok şey 100 yakıt doldurdum. Arabada şu an full yakıt var. Tamam daha var yakıtım. Gel sana da atayım.
Oğlum beni al.
Adam geldi. Adam geldi.
Pompalım var benim sadece.
Bende AR var. Belki alırım dur. Kaçabilirdim de. Ya ne arasam buldum 200.
Bot var.
Botmuş.
Ben de diyorum bu.
Efendim Serhat. Anam.
Arka aşağıda adam.
Arkadaşı da önümde.
Lan niye aşağı attın ya?
Yanlışlıkla. Kör ettik. Ya sallan lootunu.
AR çıktı. Aldım AR.
Hero. Oğlum sana benzin atacağım.
Tamam SMG çıktı ya benim. Oğlum o ne lan, elindeki çok komik gözüküyor.
R2'ye basacaksın, dolduracaksın al. Ben yarısını doldurdum, 27 tane kaldı. 27 yakıt doldurabilirsin. Ben 100 doldurdum.
İyi oynuyorum demişler. Serhat. Bana caz yapma. O araba benim ha.
Sen niye doldurdun?
Onun yakıt full. O araba benim. Yakıtını fullledim. Olmuyorum. Bay iyi yayınlar, sağ ol. Nereye gidiyoruz? Bu arabanın da canı az ya.
Oğlum yapamıyorum.
Nereye gideyim? R2'ye basılı tut.
Nasıl dolduruyor?
R2'ye bas yanına gelip.
Arabaya vuruyor mal, tekerleğini patlattı.
Mal. Benzini al eline. R2'ye bas, tamam. Tamam fullledin lan yakıtı, yeter. Daha fulllememiş.
Ay oğlum 100. Arabanın tekeri patladı.
Oha, kim patlattı arabamı?
Sola bir baksana. Benim arabaya baksana.
Benim arabamı biri patlattı. Ben kaçıyorum, gebereceğim.
Gördüm adamları, hadi ben de kaçarım.
Gel gidelim, ben rushlayacağım onu.
Gel. Oğlum benim arabanın tekeri patlak. Ne yaptık oğlum?
Umut yürü. Benim adamlar arabayı patlatmış ki. Dur, biri yorum yazdı da bakayım. Kanka geleyim mi?
Gitmiyor lan, git.
Tövbe koronada kanka geleyim mi ne diyor Serhat bana.
Araba gitmiyor.
Aha yine yakıt buldum ben. Benzin. Gel fulle.
Güzel. Ben de buldum, ben de buldum.
Tamam. Çok iyi olmuş güncelleme ya.
Aa, full hem de bu. Oğlum efsane bir şey bu.
Ana iki tane var. Ana mal.
Ay, oğlum o formüle mi lan, o ne?
Hani. Oha! Adam var.
Arabaya ne o?
Adam var adam.
Biliyorum.
Adam var.
Ne yapıyorsun oğlum? Araba.
Anan! Arabaya bak.
Beni hayvan gibi taradılar lan.
Ferrari anı. Anan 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 adam aimbot.
Boku ye. <laughs> Lan abi alan dışıyız.
Anan. Biz geberdik ben. Umut benzinimi al Umut.
Tamam ya. Benim var kanka benzin.
Geberdik.
Aa canı yok. 12 canı var.
Çok iyi.
Ready ready. Herhangi bir yerden araba buluyoruz zaten.
Aynen. Yiğit 30 dakikaya bir saate geliyorum. Ömer ara dur yayında. Az önce bir araba sürdük Umut'la var ya. Uf. Formula 1'miş o. Serhat değil. Yorum Yiğit gelen. Ya Yiğit gelen meyvene deyip durma Serhat, korona var. Aptal.
Korona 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 korona. Çok komikti lan. Araba araba diye.
Sana lala diyor. Gel le kapıyı açmayayım bak gör.
Allah Allah.
İzleme canlı yayında.
İzlemiyorum ki.
Ben izliyorum sesli.
Oğlum tabletim şarjda. FPS'im 50'ye düştü. 30, 40. Mük. Ne yazdı? Tamam geliyorum, manyak bu çocuk. Tehdit ediyor beni ya.
Nasıl tehdit ediyor?
Tehdit ediyor dedim Serhat lan o. Yeni mi gördün mal?
Evet. Ay, gitmiyor bakmıyorum onlara.
Skybase gelecek. Anam bereketli bataklığa bak.
Ya onlar yok olmuş anasını. Ya tüm sular gidecek.
Ya ben bu... Ya Serhat sen mal mısın? Skybase. Gel Skybase yapak Umut gel.
Hayır oğlum, arabaları deniyoruz. Ne Skybase'i?
Araba yok ki. Bütün arabalar sürülüyor anasını doğru.
Var burada.
Bütün hepsi bu sürülür.
Oğlum var.
Bu sürülür. Hepsi sürülüyor zaten. Gel benzin bulalım gideriz.
İşte sürelim.
Benzin bulalım gideriz.
Mavi takla indim. Buradan bu elini fullleyemeyen oyunu silsin.
Öyle.
Buradan odununu fullleyemeyen oyunu silsin.
Sil Umut sil.
Ben fullerim oğlum, başladım bile.
Ben de. Oo zıpkınla başladım.
Ben mavi... Aha benzin buldum.
Nice. İçinden de buluruz ki benzin. Fullemeye üşeniyorum he.
Ben üşenmiyorum, çok gerekiyor.
Fullenmeyecek ya benim oğlum.
Benimki kaç şu an? Oğlum illa buradan mı fullemen lazım? Daha etrafa bir bakın.
Biliyorum. Ya yeter bu kadar olur mu ya? Geri geldim.
Kanka.
700.
Level atladım. Benim de 931.
Niye 31?
Bilmiyorum kanka oyun.
Aferin oyuna.
Nice SMG.
Bende gri SMG var. Özür dilerim.
Sana adını var. Hadi fulleyeceğim
Bakmayacağım artık yorumlara.
Niye lan?
Ha 50 kere yazıyor ya.
Gel de gel de gel de
Ne gelecek? Sal lan, silahım yok. Aa mini. Bana ver.
Aa tüfeğe çıktı, birini salacağım.
Mini istiyorum ben. Çıksana. Allah ben fullledim he.
Bunu ben de fırladım.
Ben gidiyorum.
Tamam hadi arabalardan birini al gidelim.
Bir de bana şey yapıyor ya.
Oğlum tır çok yavaş.
Anam. Bana bir random atıyor. Bu ne?
Kamyon.
Oha çok hızlı bu. Bin.
Mal bana ne vuruyorsun? Hayır ben tırla gideyim ya.
Ben çok yavaş.
Taksi.
Taksi. Ya beni de al. Gel gidelim.
Hayır hayır oğlum bin, bu da yavaş.
Bir tactical gördüm burada. Ya ne yazıp duruyorsun Serhat? Ya ben bakmayacağım ki. Random atıyor 55 kere.
Tam burada benzinlik var.
Hani nerede? Benzinlikten nasıl dolduracağız onu anlamadım.
Burada. Ya bir git lan. Şerefsiz araba benim yerim. Oğlum bu nasıl bir driftçi lan? PUBG'deki buggy lan bu bizi satıyor bu.
Nasıl dolduracağız? Ana öyle mi? Ya manyaklık bu iş.
Gideceğim. Dur bekle.
Git öbür arabanı doldur.
Dur dur.
Sanki sanal koyuyoruz yapıyoruz.
He anladım. Pompayı alıyorsun.
Ana.
Anladım anladım anladım.
Aferin. Anam!
Mal.
Tamam.
Salak.
Aa.
Sen malsın ya.
Nasıl yapacaktık?
Kız kafa attı. Hayır oğlum orada borular oluyor ya, onları alıyordun.
Ha. Mantarist.
Araç geliyor kaç.
Kaçma oğlum. Alırız. Serhat random attığı için bakmadım.
Gel yanımda. Gel tara tara bunu.
Oğlum onlar haydut, kaç.
Oğlum burada burada önümde arabayla gidiyor.
Kaçıyor onlar bizden.
Ama benim taksim hızlı değil bu yollarda. Mal beni niye buraya getiriyor?
Biliyorum. Ben gidiyorum adamlara.
Kafa atacağım. Yok kanka ben taksiyi saldım.
Adamlar nerede bilmiyorum ki. Ağla karşı tarafına gitti. Adam önümde.
Kaçtılar gel gel. Ölme sadece. Tek istediğim ölme.
Geberiyorum Serhat. Ne Serhat'ı lan? Serhat 5000 kere random attığı için Serhat dedim artık. Yine gözlüyor bak. Bir daha random at bakacağım iyi.
Adamlar nerede?
Ya niye anlamadık duruyorsun Serhat sen?
O arabaların yan.
Vallahi ne oğlum? Vallahi niye ne vallahi onu anlamadım ki ben.
Gel. Oha, oraya da binebiliyor musun? Orada kal. Orada sıkarsın.
Bak istediğim yeri değiştirebiliyor muyum? Ne vallahi Serhat, ne diyorsun? Ne vallahi?
Sudan geçmeyi deneyeceğim.
Ne? Bu neye vallahi bu?
Geçtim.
Aa, arkadaşım! İn lan in.
Bu araba kaldı.
İnmiştim zaten. Arkadaşını kaldırdı.
Benim araba
Arkadaşını kaldırdı.
gördüm.
Aa, hayırlı olsun.
Oğlum noskop sıkıyorum daha iyi gidiyor.
Öldü. Adam öldü. Kim öldürdü? Adam burada. Önümde. Vurdum. White. Knock.
Nice. Nakal nakal.
Buradan ikisi de knock. İkisi de knock.
Gelmiştim ya.
Can var mı?
Ben öbürlerinin hızını alacağım. Can buradaki ben taşıyorum. Al bunu.
Şey var mı ya? Neydi o? Anasını neydi lan? Armor var mı?
Yok. Taşımıyorum dedim ya. Benzin taşıyorum.
Benzin AR mermisi var mı kanka?
49 tane.
Bende de 39. Şarjör dışı 19 var bende.
Bu ne lan?
Bu ne? Vallahi bu ne? Oo, ben bunu süreceğim.
Bu da sürülseydi keşke. Ben bununla gezerdim.
Geliyor mu?
Oğlum hayır ya. Araba bulalım. Araba bulalım. Binemiyorum kanka arkamda.
O iyi bir araba lazım. İyi, iyi bir araba. Alana gideyim ilk.
Hayvan gibi pingim var. Bir mesaj at. Allah'ım şu memur sen Instagram'dan çıkacağım.
Niye, ne geliyor?
Gece 1'de bile mesajlaşıyorlar.
Kimler?
Bizim sitedeki erkekler kim bilir ne yapıyorlar. Bakmıyorum bile yani.
Seni niye ekliyorlar oğlum?
Tekne ya.
Sık onu sık.
Beni eklemişler, ben girmedim.
Bende numaraları yok ki. Aa, vurdum sandım var ya. Çıksana oğlum her zaman mesaj geliyor.
Molotov geliyor.
Arkadaşını kaldırıyor. Çıksana oğlum her zaman mesaj atıyorlarsa. Bak oradalar, gördün mü?
Tamam in buraya.
Çıktın mı Umut sen ondan?
Hayır.
Şuradan kaçtı, gel helikoptere bin.
Gel buradakine inelim.
Tamam sen ondan ona bin.
Fişek attılar. Gel.
Adam burada.
Boş ver, boş ver, salla.
Ben adamı atladım.
Arka geliyor, arka geliyor, arka geliyor.
Build fight'tayız. Ana! Bana şeyle vurdu oha. Biri arkadan yedim ben he.
Kuşlar. Evet dedim ya.
Ana kapış vurmuş bana. Build fight oynamayı bilmiyor senin altında. Salla onu da kapış. Uzak bizi tutuyor. Ne?
Aşağı düştüm. Aşağı düşmedim. Altımı kırdı. O salak kırmış.
Sıkıldım lan arabadan şimdi.
Kundakçı kırmış.
Aynen şimdi de arabadan sıkıldım. <laughs>
Sen kapa oyunu. Silah. Bebeğe döndüm mü?
Ben neden yok?
Açıyor mu şarkı?
Açma. Yayında iki kişi var, kimse yazmıyor.
Bekle, telifsiz şarkı açacağım.
Gazi Budi. Umut gel. Main kostümümüzü alalım.
Ben bunu da kaldım.
Ne? Aa Ömer varmış. Ömer izliyormuş yayını çakal. Efe Keskin'e davet manyağı yapayım mı?
Tamam bu telifsiz.
Yapmayacağım.
Oğlum başlatıyor.
Biliyorum.
Telifsiz o müzik.
Oğlum açma ya.
Bastım. Telifsiz.
Aa ben videodaydım. Dur videoyu kapayım ben.
Kanka telifsiz YouTuber'lar da kullanıyor bunları.
Tamam hadi. Şarkı şey yok değil mi bunda?
Şimdi açacağım lan.
Şarkı yok içinde. Dur lan, bunun içinde şarkı yok değil mi? Allah, kreatif açılmıyor ya. Allah Allah. Kreatif niye açılmıyor?
Açılıyor lan o.
Açılmıyordu.
Dur, üzeri ben olmamdan dolayı olabilir mi?
Doğru.
Gel taşlarda tarla full arabada yarış yapalım.
Hayır salla.
Var mısın?
Kreatif gel. Yok gel tamam hadi.
Salla ya benim de.
Umut'a söyle sözsüz şarkı açsın diyor Ömer.
Marshmallow açayım mı Ömer?
Marshmallow açsın mı Ömer?
DJ.
İçerik mağazası bir şey diyeceğim şimdi de.
Çöp.
Tek tamirci çırağı güzel.
Yani. Dur marshmallow açıyorum.
Kostüm çok güzel de kazması da berbat.
Yıldız ata.
Ha, yıldız alsın. Ömer açsın mı marshmallow? Ana! Değil mi? Ben şimdiden yeni şey almaya başlayayım bence. Kol.
Oldu işte değil mi lan?
Vallahi bugün 5.
<laughs>
düşüş kolum. Şarj da çıkmış.
Tamam açtım marshmallow.
Oğlum yeni kol almaya başlayayım ben en iyisi. Benim mi ayarım yok, kolun mu ayarı yok, Allah Allah. Her gün düşmesi olmuyor ya.
Marshmallow açtım.
Aferin Umut. Bu sürülüyor mu bakayım? Aha ben geliyorum.
Arabalar sürüyor.
Umut seni öldüreyim mi lan?
Oğlum aynı takımdayız şu anda. Bekle takım değiştireceğim.
Nerede doğacağım?
Havada doğdum. Şimdi başka bir yere gider ben.
Lekeli limanda mı? Neredesin?
Havadayım, geziyorum.
Vallahi. Lekeli limanda mı?
Vallahi havadayım. Peki limandan gidiyorum.
Geri geldim. Lekeli limandan nasıl gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Onu söyle.
Uçarak gidiyorum şu anda bir yere rastgele.
Gözükmüyor. Benim.
Süreceğim arabayı.
Ya araba sürmeyi mi biliyorsun Yiğit?
Ehliyetim var, ne sandın?
Oo ben aldım zaten dün.
Ben de bu akşam alacağım işte. O düşüyor. Ay anasını, araba kendi gitsin, yorumlara bakacağım.
Lan ne futbolu kapatsın.
Git edit show yap bakayım. Ömer edit show yap bakayım ve de iyi izleyin. Bakın şimdi programı.
Haydi aslanım.
Ömer edit show'umu izliyorsun. Oğlum edit açsana. Bozuk bu oyun. Burada yapılmaz ki tabi. İyi izle Ömer edit show'umu. 3 2. Oo bak bak, en iyi bunu kim açamaz? Kimse açamaz bu editi bak. Bak şimdi bu editi kimse açamaz.
Oğlum araba dönmüyor.
Ya bakın bilgisayardan yapayım. En noob editlerimi bilgisayardan yapacağım. Oy Ömer Ömer. Ömer oy oy yazmış. Ne kadar iyi değil mi Ömer? Anam F düzenle. Ömer şimdi izle.
O
Bu editi kimse yapamaz. Anan.
kaç kişi izliyor şu anda yayını?
Oğlum bu kadar hızlı edit yapıyorum amanız kime.
Bu yayını kaç kişi izliyor?
Şu an 3 galiba. Ama çok. Açsana oğlum editi.
Bir şey de diyemiyorum ki anasına.
Ömer nasıl bu editlerim?
Laboratuvardan attı.
Efendim Serhat. Umut yayına gir, edit şovlarımı izle bak.
Sanki hayır ya, kör olmak istemiyorum. Beni koruyun.
Yok oğlum ne körü. En iyi editleri kimse yapamaz ki bunları. Değil mi Serhat?
Beni korkutuyorlar. Girmeyeceğim.
Bu editi yapabilene dünya rekoru verilir yani bana. Ömer bile yapamıyor, ne sandınız? Bu kadar iyi be. Değil mi Ömer?
Oğlum onu alabilir ama.
Fena bak şimdi bu itlerimi izle. Üf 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 üf. Üf ne kadar iyi edit bu itlerim var. Sallıyoruz. Çift edit yapamayan ben. Bak. Bak.
Kesinlikle ben arada bir yapabiliyorum.
Ömer ne kadar iyi çift editim benim.
Ben de yapıyorum. Ay anasını bug'ıma tüküreyim ya. Bir yandan şarjıma bakıyorum ayıp olmasın diye.
Ana önüme niye? Ya ben ayarlarımı Ömer iyi izle şimdi. Tavan yapacağım.
Ne kapısı lan Ömer?
Düzenleme modunun hassasiyeti 5.
Ömer ne kapısı lan?
Ho. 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 Anam önüme niye geliyorsun? Aa!
Ömer bana bir kapı falan diyor ama ne kapısı?
Sol demeç varmış bu. Ben de niye? <laughs> Tabii ne sandın?
Ne sandın oğlum?
<laughs> Ne sandın?
Biz de böyle bir kralız de.
Ne sandın? Serhat da Ömer'le yazışıyor yayında.
Kral diyemiyorsun değil mi lan? Serhat! Yiğitlere gitsene.
Aa boş konuşma. Serhat Ömer'lerin evi yanında, onlara git. Oh Ömer şimdi izle bak edit shoplarımı. Şimdi ilk bu it shop.
Neredesin Yiğit?
Oo yeni bu itlerim daha iyi ha. Şimdi edit shop. Ho Ömer. Senden iyiyiz.
Yiğit neredesin diyorum.
Lekeli liman. Oğlum önüme niye koyuyor bu? Allah Allah. Allah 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 Allah.
Şu an aynı takımdayız ha.
Umut, inşa düzenleme modunu 3'te oynuyorum. Bu ile de 3'te oynuyorum.
Ben 2 2 7 2 8 falan oynuyorum.
Ömer bilgisayar editlerimi izle Ömer.
Benimki 2 6 2 4. Ya Ömer ne var söyle.
Benimki ikisi de 3.
Yiğit'e yaz, ben oradan bakacağım.
Ömer oradan yazıyor ki sana çöp. Bilgisayardan bu de yapılmaz ki. Oha pinge bak.
Ne var lan?
Lan Ömer seni duyuyorum direkt. Gelişme seçeneklerimi arenada açtım. Hala açık. Ve açık kalacak.
Salaksın ya.
İyi kapayım hadi. Kapadım.
Ne kapamışsın mal? Oğlum benimki çok hızlı oldu ya. Hemen ben günden oradan almıştım.
Ömer seni duyuyorum trek.
Ömer! Kapadın mı yayını?
Yo duyuyorum Ömer'i zaten.
Yayını kapadın mı?
Hayır.
O manita yaptım birazdan. Ama gerçek yaptım.
Ömer yayını izlesin, izlesin benim bu itlerimi.
Insta da aldım.
Ömer'e söyle. Ömer'e söyle izlesin yayını. Edit şovlarımı izlesin.
Aynen satayım ne oldu?
Ömer edit şovlarımı izliyor musun?
Ömer benim kapatmam lazım. Çok pingim var.
Ömer edit şovlarımı izlesin söyle.
Oğlum pinge bak!
Ömer edit şovlarımı izliyor musun kardeşim? Ömer izliyorsan yorum yaz bakayım.
Yiğit 1000 pingim var. Yiğit 1100 pingim var.
O Ömer izliyor galiba. Hem Ömer şimdi edit show'ları izle.
Evet, telefonu kapadım.
İlk başta bu it show. Bak pro izle bak. Ben nasıl bir buildçiyim ya? Ben nasıl bir buildçiyim?
Yiğit. Yiğit.
Dünyanın en iyi oyuncusuyum.
Yiğit.
Ha!
Yaptım ya sevgilim. Ayrılacak o benden kesin.
Ne diyorsun mal?
Sebebini söyleyeyim mi? Çünkü 4 yıl sonra cevap vereceğim büyük ihtimalle mesajlarına.
Kim?
Ve beleşkil. <laughs>
Sen salaksın mal. Yayındayım ben.
Biliyorum, öylesine dedim zaten.
Arkadaşlar Umut gitmiş kendine sevgili yapmış bana diyor.
Ne, Ömer'e de söyledim. Ha bilse ne olur anasını satayım.
Manyak ya. Serhat görüyorsun Umut'u kendine sevgili yapmış.
Oğlum bu arabayı ne yaptın lan? Geri zekalı. Arabayı aldım gidiyorum, hadi eyvallah.
Umut'u linçliyoruz. Yaşı başı kaç?
Evet. Mal bu yaşta zaten sevgili yapıyor insanlar, sonra büyüyor.
Yaşı başı. Senin yaşın kaç oğlum?
Oyundan atacak şimdi beni.
Senin yaşın kaç? Rek.
Yaşım 12. Oldu mu?
Oldu. Manyak.
Mal kaç yaşında yapıyor insanlar. Mal sen ilkokulda yapmışsın, bana laf ediyor şerefsiz.
Ben ilkokul değilim ki. Ya bir dur köpek.
26.
Sen oraya akır.
Tamam ben de dans ediyorum. Vurma da pingim düşsün.
Bu ne? Hadi bakayım.
O bot lan. Pingimin düşmesi.
Ben yayını kapatıyorum.